Muhammed, Erkan şut pozisyonunda, şut ve gol direkten dönüyor. Son derece, son derece beklenmedik bir pozisyon. Hani bize de gol dedirtti bir anda. Mehmet de sarı kart görüyor. Cevat atışı kullanacak. Altaylılar iki kişilik bir baraj oluşturuyorlar. Ercan, Muhammed, İlyas, Erkan, İlyas, Hakan, Uğur ve gol! Mükemmel bir vuruş, mükemmel bir gol Uğur'dan geliyor. Dakika yirmi bir değerli seyirciler. Galatasaray bir, Altay sıfır. Uğur'un mükemmel golü gerçekten son derece sert vuruyor ve kaleci Ercan bütün müdahalesine rağmen top filelere gidiyor. yirmi birinci dakikada Galatasaray Altay karşısında bir sıfır öne geçiyor.